Kimmiş?
Kimse değil, anlat.
Babamı da öldürdüler.
Ne? Nasıl, kim?
Hepsini öldüreceğim. Hepsini.
Beynim ağrıdı. Harbi beynim ağrıdı. Of. Hadi kalk lan. Uzayalım.
Hadi.
Of. Sen bu Aslı'nın abisini en son ne zaman gördün lan?
Ne bileyim ya, kaçakken işte en son gördüm adli tıpta. Kaan'ın doğum gününde bana ayıcığı vermişti.
Ne diyorsun acaba? Ne diyorsun bu oğlum? Ah sen diyoruz biz sana.
Ne bileyim ya, yıllardır görmemiş.
Böyle iş mi olur lan? Ha? Bu nasıl abilik lan böyle? Kız yaşıyor mu, öldü mü bilmiyor.
Efendim?
Alo. Ya bu saatte aradım ama Yağmur'la ilgili bir sıkıntı mı var?
Ne sıkıntısı? Ne olmuş Yağmur'a?
Bilmiyorum yani evde bir adam var. Yağmur bir garip davranıyor.
Ne diyorsun ya bu saatte? Kimmiş?
Ya bilmiyorum, anlamadım. Ama bir tuhaflık var.
Nasıl bir tip?
Bilmiyorum işte.
Tamam sen evin önünde misin?
Evet.
Tam kal orada, devreye yolluyorum hemen.
Ne oldu lan? Ha?
Volkan, Yağmur'un eve direkt devreye yollat hemen, hemen.
Ne oldu oğlum?
Ne oluyor? Sen mi çağırdın?
Hayır, hayır ben çağırmadım.
Kapıyı açmaya gittiğinde çağırdın değil mi?
Ya yemin ediyorum çağırmadım.
Ben sana güvendim.
Dur, dur, dur. Ne yapıyorsun? Dur.
Kardeşim öldü. Babam öldü. Ben içeri giremem. Kendimi öldürürüm, onların yanına giderim.
Dur, dur. Dur Hakan saçmalama dur. İndir şunu dur. Bak, bak ben seni çıkartacağım buradan tamam mı?
Çıkartamazsın, bitti.
Bak şöyle yapalım. Sen şimdi beni kaçırıyormuş gibi yapacaksın tamam mı? Dışarı çıkacağız, kafama silahı dayayacaksın, sonra uzaklaşacağız buradan. Konuşacağız. Sonra da ben seni MKC ile görüştüreceğim tamam mı? Tamam mı? İndir şunu lütfen indir tamam mı?
At silahı. At. Bırak. Bırak silahı.
Bırakın.
At silahı.
Ya çekilin diyorum. Çekilin.
Bırakamayız yenge.
Çocuk uyanacak. Çıkın, çıkın. Atın silahları. Atın diyorum ya, atın.
Hakan.
Elan sen karışma. Kaan'la ilgilen, tamam mı?
Tamam da
Bakın bir aptallık yapmayın sakın. Peşimizden kimse gelmesin. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.